Çok teşekkür ediyorum e, Saadettin Bey'e. Ve e, burada şiirle buluşan, bu güzel etkinlikte buluşan herkese de selamlarımı sunuyorum öncelikle. E, gerçekten çok güzel şiirler dinledik, çok güzel türküler dinliyoruz. E, ben son kitabım İnce Hatıra'da yer alan e, Bir Düş Ülkesi başlıklı şiirimi okuyacağım sizlere. Bir Düş Ülkesi. Bekleyişin saati yoktur, kızarır yüzü gecenin, dem kendini sahipsiz sanmıştır. Oysa ebruli bir nakşın üstünde zaman kalbini arıyordur. Deli bir rüzgarın kendini ele verişi, kayalara çarpan dalgalarla, kışın yaklaştığı sarı yaprakların dilindedir. Sonra o hüzün de dökülür avuçlardan, karlar korları çağırır, yalnızlığın kabahati yoktur. Bir düş ülkesi kışa ulaşıyordur. Maviyi saklarken hatıralarda, yağdıkça tatlı bir yankıdır. Sema bunun için tutuşur ve aynada buğulanır çiçek. Çilenin kesreti yoktur. Teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyoruz hocamıza.